Günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Cuma pazarınız hayırlı olsun arkadaşlar. Tatiliniz hayırlı olsun. Hayırlı pazarlar olsun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın benim güzelliklerime bakın. Üstüne basacağım. Benim güzelliklerime bakın arkadaşlar. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah. Rabbim kurban olduğum Allah'ın verdiği güzelliklere bakın arkadaşlar. 12, 13 tane yumurta koymuştum. 10 tanesi çıkmış. Artık 2 tane yumurta var. O da bilmiyorum çıkar mı yoksa cık mı çıkar. Bugün ayın 12'si. Bugün yarına kadar durması lazım bu iki yumurtanın. Dursun bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkarsa üstüne basacaksın kız. O yumurtalar da dursun arkadaşlar. Bakın Hıdrellez geliyor diye böyle zincir dolamıştım etrafına. Büyüklerimiz böyle yapardı. Hıdrellez vurmasın diye. Evet arkadaşlar. 10 tanesi çıkmış. Bakalım ne gösterecek. O iki tane çıkarsa yarına kadar çıkar. Çıkmazsa onları alır atarım. 10 tanesi. Ondan sonra burayı temizlerim. Güzelce yemlerini koyarım. Sularını korum. Artık bu yemi değiştiririm. Çünkü bunlar annenin yemi. Bakın bunlar anne yiyordu. Bunlar annenin yemi. Onu değiştiririm artık civciv yemine. Evet arkadaşlar. Kızım ellemiyorum yavrum, ellemiyorum. Yavrum. Ha, kurban olurum seni veren Allah'a. Ha, tamam tamam aşkım, tamam, bir şey yapmıyorum. Ana yüreği arkadaşlar. <clears throat> Hayvanlara bakmaya gelmiştim. Bunların yemlerini de verirken bakalım dedim şunlara bir bakayım nasıl. Baktım civciv sesi duydum. Evet arkadaşlar. Bakın. Bunlar da benim önceki yavrularım maşallah büyüdüler. Bakın. Bakın maşallah subhanallah. Bakın bakın arkadaşlar bakın. Bunlara artık normal öteki büyüklerin yemlerinden veriyorum ama yine de halen peşimde <clears throat> bak dolanıyorlar. Kendi yemlerinden versin diye yavaş yavaş öbür yeme alıştırın dedi yemci. Ama bakın kendi yemlerinden verirken bakın nasıl toplanıyorlar arkadaşlar bakın. Bakın. Halen halen kendi yemlerini arıyorlar. Bu civciv yeminden bu yeme geçtim ben. Bu gençleştiriciymiş arkadaşlar. Gençlendirici yemiymiş. Birkaç aydan beri bundan veriyor. Aşağı yukarı bir aydan beri bu yemden veriyor. Şimdi artık normal öteki büyüklerin yemine döndürebilirsin dedi. Çünkü 5 aylık oldular bunlar. Hani nerede? Yarısı nerede? Gel. Gel bak, gel bak, gelin bak, gel bak. Gel. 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 Geç.
Gel. Kimisi orada yiyor bak daha. Gel. Evet arkadaşlar, yanan ineği makineyi sağıyor. Öbür yemden ne kadar da versem arkadaşlar daha halen bunları arıyorlar. Bu yemi. Yemeklerin başına toplaşıyorlar verecek diye. Evet. Makine sağmıştır ineği. Evet arkadaşlar. Ben yine geldim bu hanımın başına. Artık buna gerek yok. Bunu alalım. Bunun işi bitti. Evet hanım. Bakalım ne alemdesin? Aa, ben bir şey yapmayacağım aşkım. Yavrum iki tanesi dışarı çıkmış. Şunlara bak. Ben bir şey yapmayacağım aşkım. Ben bir şey yapmayacağım sanki. Hani evet canlar. O iki tane yumurta. Artık demek ki onlar. Acaba şu boş mu? Anlayamadım bir türlü. Şu boş. Bir tanesi boş arkadaşlar bakın. İçi lık lık sallanıyor. Boş olan içi böyle kulağına koydum muydu sallanır. Ama şundan şüpheleniyorum. Bu dolu gibi. Acaba bu da küt mü ki? Dağılmadı. Şöyle bir yerine azıcık kıracağım. Belki. Evet, ben bunların altlarını süpüreyim. Temizleyeyim arkadaşlar. Yemlerini koyayım. Şekerli su yaptım arkadaşlar, bakın. Şekerli su yaptım. Yani şekerli su önce şey deyince, yani çıkınca şekerli su veriyoruz. Onu biliyorum. Ama yumurta haşlaması verdiğini bilmiyordum arkadaşlar, bakın. Yumurta haşlamasını verdiğini bilmiyordum. Onu da YouTube'da bir kardeşimiz verirken gördüm. Şimdi ben bunların altını süpüreceğim arkadaşlar. Kızım ben sana bir şey yapmayacağım aşkım. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiç. Hiçbir şey yavrularını çekecek diye korkuyor arkadaşlar. Ben sana hiçbir şey yapmayacağım aşkım. Ben senin altını süpüreceğim. Yem koyacağım. Su koyacağım.
Yumurtanın haşlamasını verdiğini bilmiyordum arkadaşlar, bakın. Hani Allah razı olsun. Ben o kardeşimize sordum. Böyle yavruları çıkmış. Yumurta haşlaması mı artık ne olduğunu bilemiyorum. Yumurta koymuş önüne. Yumurta yiyorlar civcivler. Ben de yazdım yani. Hani <clears throat> o yumurta haşlama mı pişirme mi diye. Ya haşlama abla diye yazmış bana. O ne oluyor diye sordum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım bismillah. Heh. Hadi bakalım bismillah. Ay, Allah. Sizin beneklerinizi severim, beneklerinizi. Kurbanlar olurum ben size. Ben size kurbanlar olurum arkadaşlar. Bakın dur dur dur, az dur. Az, az dur aşkım, dur. Az dur. Bu ne? Yumurta haşlaması da kalsiyumunu şey diyormuş arkadaşlar. Tamamlıyormuş. O yüzden gel. Gel aşkım gel. Gel. Gel hadi gel. Ama siz de çok fenasınız bak. Siz artık kocaman oldunuz bak. Ha, siz artık kocaman oldunuz. Siz. Evet. Sizin işiniz bitti artık. Tamam mı? Allah rahatlık versin size. Hayırlı hayırlı büyümeler. Ben şimdi sizin yumurtanızı da getireyim. Onu da vereyim size. Lan ayağınızı basacağım ya. Yumurtalarını da vereyim arkadaşlar ben bunları. Haşlamaya koymuştum. Onları da getireyim. Arkadaşlar yumurtayı haşladım. Soydum. Hepsini ikiye böldüm. Şimdi koyacağım önlerine. Kız tepemde in aşağıya. Allah'ım. İn aşağıya. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gelin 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 bakalım. Gelin bakalım, yiyebileceğiniz mi? Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın. Bakın annesi tabaktan alıyor. Bakın dikkat edin bakın. Bakın. Bakın.
Bakın onların önüne parçalıyor koyuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte analık budur işte. Ya. Bakın onların önünden alıyor. O tabaktan alıyor. Parçalıyor. Onların önüne koyuyor. Boyumuz daha yetişmiyor değil mi ona? Şöyle yapayım ben size, durun. Durun. Ben size şöyle yapayım. Daha boyunuz yetişmiyor değil mi? Kurbanlar olurum ben size. Evet arkadaşlar. Yemleri burada, suları burada, yumurtalar da burada. <clears throat> Şimdilik bunlara hoşça kalın diyelim. Size de hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Bugün de kümesimden açtım. Kümesimden de kapatayım videomu. Hayırlı günler olsun arkadaşlar. Hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı anneler günü olsun. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Rabbim bütün bütün anaların ellerinden öpüyorum arkadaşlar. <clears throat> Allah'ım bütün anneler gününü tekrarı nasip eylesin. Anneler gününü kutlayacak evlatlar nasip eylesin arkadaşlar. Rabbim kurban olduğum Allah'ım hayırlı hayırlı evlatlar nasip eylesin. Hayırlı hayırlı olsunlar arkadaşlar. Hadi. Efendim. Ha, geliyor bizimkisi.
Babaanne ben çok güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsun aşkım. Çok güzel olmuşsun. Çok.
Anne ben
Deden sana çirkin mi olmuşsun dedi.
Yo zilli.
Hii, ne dedi?
Zilli.
Deden seni sevdiği için ah benim. Heh, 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 heh.
Maşallah maşallah.
Heh.
Maşallah.
Benim prenseslerim bunlar. Prenseslerim, prenseslerim. Ha, Zümrüt. Bak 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 bak. Onlar da yerleri önceden oradaydı ya.
Babaanne. Babaanne bir tanesini şu civciv versene.
Bak. Hayır aşkım, annesi şimdi ona. Gel çıkın dışarı. Kaç kaç.
Babaanne şu civciv ver.
Şunlar üstümüze atla. Şunlar çıksın. Hayır onlar şimdi annesinin bak şimdi yerine koydum demezler onlar.
Gel gel Zümrüt, dışarı çıkıyorlar Zümrüt.
Babaanne.
Gel.
Civciv.
Şunları çıkaralım dur. Şunları çıkaralım. Aşkım dur şunları çıkaralım. Ama annesi benim elim gıdaklar ki. Gel.
Hayır istemiyorum.
Tamam beri gelsin alacağım sana. Ama öyle ele tutulmaz aşkım.
Gel.
Şunlar dışarı çıksın kaç yüzüne falan atlarlar. Geç. Şunlar yüzüne atlarlar geç. Geç.
Hadi istemiyorum şu civciv. Küçük civciv. Korkma. Korkma. Korkma.
Bak.
Babaanne yine küçük civciv versene.
Tamam. Tamam az beri gelsin de alacağım.
Tamam. Gel.
Ablası onlar da korkuyorlar. Zümrüt Eylül çok sürünme şey.
Kim var?
Tamam.
Olur mu?
Eylül seni de sokayım onların içine.
Anne dur.
Eylül.
Elini.
Neyse. Aynen. Hayır hayır, boğarsın hayvanı.
Anne elini aç.
<laughs>
Anne elini.
İtme Eylül, itme.
Anne alsana elini çocuğu.
Hadi koyalım artık hadi.
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır, boğarsın onu.
Hayır.
Tamam aşkım. Ama öyle elde çok enteşilmez.
Hayır tamam, at koy.
Anne.
Bak.
Anne. Altın elini.
Hayır. Tamam al yerine koy o zaman.
Anne.
Atma atma, sıkmadım.
Sıkmadan koy. Hiç sıkma değil mi aşkım? Hiç sıkma.
Yerine koy hadi.
Hadi koy.
Hadi yerine koy.
Atmadan yavaş. Ha.
Koy oraya koy. Annesi ısırır seni.
Tamam.
Annesi ısırır, gel.
Ha, bak bak annesinin altına toplaşırlar artık ablası. Hadi.
Anne seni seviyor.
Hadi hoşça kalın de. Hadi hoşça kalın de. Hoşça kalın. Hadi. Hadi Eylül bay bay.
Anne bir de hoca gelsene.
Hadi hoşça kalın de. Bay bay yap. Hadi.
Hadi bakalım ya.
Tamam onu çok sıkma. Şey sürme onu bere gelirler yiller kızım onlar. Hadi. Hadi gelin artık kapatalım hadi.
El yanağımı sürmüyor. Gel gel.
Hadi kuzum gelin kapatalım.
Dur ben kapatacağım.
Gel hadi gel.
Hadi.
Hadi gelin parka gidelim.
Evet arkadaşlar.
Zümrüt.
Kapattım yerlerini. Artık siz de
Zümrüt. Hadi gelin parka.
Yay parka.
hoşça kalın. Siz de hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugünkü videomu da kümeste açtım. Kümeste kapatıyorum. Hayırlı hafta sonları olsun arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Abonelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bol bol destek verirseniz sevinirim. Hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun.